Gözünüzü dört açın, Memoli buralarda. Memoli kimmiş ya? Yakında anlarsın Memoli'nin kim olduğunu. <laughs> Ertan? <laughs> otur otur, sakın rahatsız olma. Artık birbirimize yabancı değiliz biliyorsun. Herkes seni benim gizli aşığım olarak biliyor nasıl olsa. Gülsüm! Aa, yerinde olsam gücümü sonra yasaklardım Erkan. Bence Erkan seninkiler seni kurtarmak için buraya geldiklerinde... ...belki duvarları falan kırarlardı koşup kaçarsın. Benimkiler mi? Aa, duymadın mı yoksa? Seninkiler gelmişler yine. Hem bu defa o yakışıklı polisi de getirmişler yanlarında. Memoli. Ya Memoli. Süper kahraman Memoli görev başında. Zavallı Erkan'ı kötü adamların elinden kurtarıp sonra da onlara harika bir ders verecek. <laughs> Burayı İstanbul zannettiler herhalde. Burası Hasan Ağa'nın köyü. Burası Hanım Ağa'nın köyü. Burada Memoli'nin Memoli'liği bize sökmez. Ama onların haberleri yok tabi. <laughs> ne kadar konuşursam konuş. Ne kadar gülersen gül. Ben yine de gözlerin içindeki korkuyu görebiliyorum Gülsümer'im. Ama emin ol. Çok yakında kendilerine sıkacağım boğazını. hazırım. Hiç mamoraya falan bırakmayacağım bu işi. İşte o gün. Gözlerindeki o daha çok büyüyecek. Pamuklarımın anıma asıl! Seni şimdi burada gebertirdim Erkan ama... ...bizim çocukların senin şu Zeyno'na neler yaptıklarını görmeden ölmeni istemiyorum. Senin şu yarım bıraktığın işi tamamlayacaklarmış galiba. Kendine iyi bak Erkan'a. Aman sakın yarına kadar ölme de bu güzel gösteriyi kaçırma. <gülüyor> Gülsün! Gülsün! <laughs> Zeylo'm Al giy şunu. Güneş yere değdi mi birden soğuğa keser burası. Sağ ol köylü kızım. Ne, ne var ki? biliyor <laughs> Hep aynı şey oluyor ya. Ne güzel işte. Demek ki hep aynı şeyleri aynı anda düşünüyoruz. Ya çok güzel saydın Hadi önce sen söyle Kirli kız. Ben ne diyeceğimi unuttum bile. Buraya gelip bana yani Erkan'a yardım etmeye çalışman aslında çok tuhaf değil mi diyecektim. Tuhaf. Erkan'ı kurtarırken benden vazgeçtiğini görüyor mu Memori? Ben de bunu söyleyecektim aslında. Barış için ne çok canlar, ne çok sevdalar kül oldu bu yolda. Şimdi de bizim sevdamız kül olup gidiyor işte. Hiçbir şey kül olup gitmiyor. Çünkü bu defa biz kazanıyoruz. Ya bu defa biz kazanıyoruz. Keşke seninle başka bir zamanda, başka bir yerde, başka bir şekilde karşılaşsaydık peki öyle kızım. O zaman seni ilk gördüğüm anda aşık olurdum sana. Ben zaten seni ilk gördüğümde sana aşık oldum Memale. Neydi o? Gece hiç uyuyacağı benzemiyor köylü kızı. Senin bir atın vardı değil mi? Ne? Gel benimle. Nereye gidiyoruz? Gel köylü kızı konuşma. Ya ne oluyor Memoli? Gel. Ya nereye gidiyorsun ya? Gidip Erkan'ın nerede sakladıklarını öğrenmem lazım. Elif anan dediği gibi yarın çok geç olabilir. E sen ata binmeyi biliyor mu ki? Biliyorum tabi. Biliyor mu? Daha önce hiç bindin mi? Bilmedim ama herhalde İstanbul trafiğinde kazasız belası araba kullanabilen ata da binebilir yani. Ha tabi tabi. Hadi binin bakalım ata nasıl biniyorsunuz bir görelim. <Gülüyor> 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 Siz ne dediniz gibi Memoli Bey? aklının başına kendi kendine gelmesi her zaman çok daha iyidir. <laughs> Aman yavaş git ay köylü kızı. Ne o korktun galiba attan. Sen de uçaktan korkuyorsun ona bakarsan. Ha, e o zaman uçalım biraz. Daha... Aa, <laughs> ayı, yavaş, yavaş. <gülüyor> <gülüyor> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.